Herkese merhaba kuzucuklar. Bu dersimizde sizlerle koordinat sistemi konusunu öğreneceğiz. Hadi başlayalım. Kuzucuklar, aslında koordinat sistemi konusu günlük hayatta çokça karşılaştığımız bir konudur. Örneğin Gül Satardı Melek Hanım adlı çok güzel bir tiyatro eserine gitmek istiyoruz. Ne yaparız? Bilet alırız. Biletimizin üzerinde bizim hangi koltuğa oturacağımız yazar. Bakın burada bir sürü koltuk var. Acaba hangisi bizim oturacağımız koltuk? Önce sıra numarasına, sonra da koltuk numarasına bakarak oturacağımız koltuğu belirleyebiliriz. Mesela bizim biletimizde B altı yazıyor diyelim ki. B sırasında kaçıncı koltuk? Altıncı koltuk. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Altıncı koltuk nedir? Bizim oturacağımız koltuktur. Biz bir sayı doğrusu üzerinde bir noktanın yerini bulurken mesela A noktasının yerini bulmak istiyoruz. Ne yaparız? Sıfırın bir, iki birim sağındadır A noktası deriz. Ya da B noktasının yerini bulmak istersek bir, iki, üç, dört. Sıfırın dört birim sağındadır der ve hemen yerini bulabiliriz. Ama bu tiyatro salonundaki gibi bir düzlemde ya da bir yüzeydeki bölgenin bir noktanın yerini bulmak istersek e, sıralı ikililere ihtiyaç duyarız. Hadi gelin biraz daha matematikçe konuşalım o halde. Evet, bakalım koordinat sistemi ne demekmiş kuzucuklar. Bakın birisi yatay, diğeri dikey. İki tane sayı doğrusunun O noktasında dik olarak kesişmesiyle oluşan sisteme koordinat sistemi denir. Yatay olan eksenin adı x ekseni, diğer adıyla absisler eksenidir. Dikey olan eksenin adı y ekseni, diğer adıyla ordinatlar eksenidir. İki eksenin kesiştiği noktaya orijin denir. Orijinalden aklımıza gelebilir, başlangıç noktası demektir. Koordinat sisteminde bir noktayı gösteren sayı ikilisine sıralı ikili denir. Sıralı ikililer bir noktanın koordinatlarını belirtir. Yani bir düzlemdeki noktanın yerini söyler bize. X Y sıralı ikilisinde X birinci bileşen, Y ikinci bileşendir. Birinci bileşen X eksenine, ikinci bileşen de Y eksenine karşılık gelen sayıyı gösterir bize kuzucuklar. Hadi şimdi uygulama yapalım. Evet, birinci örneğimizle başlayalım. Aşağıda verilen noktaları yandaki koordinat sisteminde gösterelim demiş bize. Bu noktaların düzlemdeki yerlerini bulmak istiyoruz. Biz biraz önce öğrenmiştik. Bize birinci bileşen x eksenine karşılık gelen noktayı, ikinci bileşen de y eksenine karşılık gelen noktayı gösteriyordu kuzucuklar. O halde biz birinci bileşenimizi x ekseninden, ikinci bileşenimizi de y ekseninden almalıyız. A noktasının koordinatlarını bulalım o halde. X ekseni üzerindeki iki noktasının yeri burası. Y eksenindeki dört noktası da burada. Bu iki noktanın kesiştiği yer bize A noktasının yerini gösterecek. Şu şekilde çizgilerimizi uzatalım. Kesiştiği yer A noktasının yeri olacak. Bakın A noktasının düzlemdeki yerini bulduk. Şimdi sırada B noktası var. X ekseni üzerinde eksi üç, Y ekseni üzerindeki eksi iki noktasını bulalım.
X ekseni üzerinde eksi üç burada. Y ekseni üzerindeki eksi iki noktası da burada. Yine iki noktanın kesiştiği yeri bulalım şimdi. Şu şekilde uzatalım. Bakın B noktasının düzlemdeki yeri de burasıymış. Evet, C noktasına bakalım şimdi. X ekseninde üç, Y ekseninde sıfır noktasını buluyoruz. X ekseni üzerindeki üç noktası burada. Y'si sıfır demek, Y ekseninde herhangi bir bileşeni yok demek. O halde kuzucuklar C noktası X ekseni üzerindedir. Koordinatlarını da yazalım. üçe sıfır diyelim. D noktasına bakalım. X ekseninde sıfır, Y eksenindeki bileşeni eksi iki. X ekseninde sıfır zaten orijin, yani X ekseni üzerinde herhangi bir bileşeni yok. Y ekseni üzerindeki eksi iki noktası da burası. O halde D noktası da Y ekseni üzerindedir. D diyelim. Koordinatlarını da yazalım. sıfıra eksi iki diyelim. Ve buraya bir ünlem yazalım. Neden? Bakın bir nokta x ekseni üzerindeyse o noktanın ikinci bileşeni sıfırdır. Ve bir nokta y ekseni üzerindeyse o noktanın birinci bileşeni sıfırdır. Bu çok önemli ve biz bunu unutmuyoruz. Kuzucuklar bakın bizim eksenlerimiz x ekseni ve y ekseni düzlemimizi bir, iki, üç, dört tane bölgeye ayırır. Bu bölgeler şu şekilde isimlendirilmiş. Burası birinci bölge. E, saat yönünün tersi yönünde numaralandırılmış. Çünkü saat yönünün tersi yön pozitif yön. Burası ikinci bölge, burası üçüncü bölge, burası da dördüncü bölge. Şimdi bölgelerimizde noktaların koordinatlarının işaretlerine bakalım. Bakın birinci bölgede bir nokta aldığımızda birinci bileşeni de ikinci bileşeni de pozitiftir. Yani x de pozitiftir, y de pozitiftir. İkinci bölgede bir nokta alındığında x'i birinci bileşeni negatif, ikinci bileşeni pozitiftir. X eksi, y artı olur. Üçüncü bölgede herhangi bir noktanın birinci bileşeni de ikinci bileşeni de negatiftir. X de eksi, y de eksidir. Dördüncü bölgede herhangi bir nokta alındığında birinci bileşeni pozitif, ikinci bileşeni negatif olur kuzucuklar. X'i artı, y'si eksi olur. Sıradaki konumuz eksenlere uzaklık. Aşağıda verilen noktaların koordinatlarını ve bu noktaların eksenlere olan uzaklıklarını bulalım. Kuzucuklar biz biliyoruz ki birinci bileşen x eksenine, ikinci bileşen de y eksenine karşılık gelen sayıyı gösteriyordu bize sıralı ikililerimizden. Şimdi A noktasının birinci bileşenini bulalım o halde. X ekseninde dört noktasına karşılık geliyor. O zaman dört. Y ekseninde de bir noktasına karşılık geliyor. Demek ki ikinci bileşenimiz de bir olacak. Şimdi de B noktasına bakalım. Birinci bileşenimiz x ekseninden olacak. iki, eksi iki noktasına karşılık gelmiş. İkinci bileşenimizi de y ekseni üzerinden alacağız. O da ne olacak? dört olacak. Peki C noktasına bakalım.
Birinci bileşenimiz x ekseni üzerinden olacak ama x ekseni üzerinde herhangi bir bileşeni yok. Demek ki ne olacak? sıfır olacak. Y ekseni üzerinde hangi noktaya karşılık gelmiş? Eksi iki noktasına karşılık gelmiş. Peki şimdi de bu noktalarımızın eksenlere olan uzaklıklarını bulalım. Evet kuzucuklar, A noktasının x eksenine olan uzaklığını bulalım. Neresidir bakın? Bu uzaklıktır. Dik uzaklık alırız. Peki kaç birimdir? Bir birimdir. X eksenine olan uzaklığımız bir birim. Peki y eksenine olan uzaklığına bakalım. Burası kaç birimdir kuzucuklar? dört olduğuna göre bir, iki, üç, dört. Burası da dört birimdir. Y eksenine uzaklığımız dört birim. Peki bir şey dikkatinizi çekti mi? Bakın x eksenine olan uzaklığını söylerken y değerini, y eksenine olan uzaklığını söylerken de x değerini alıyoruz aslında. O halde biz B noktasının eksenlere olan uzaklığını koordinat düzlemine bakmadan yazalım. X eksenine olan uzaklığında ne yapıyoruz? Y değerini alıyoruz. dört diyoruz. Y eksenine olan uzaklığında da x değerini alıyoruz. Ama x'in mutlak değerini alıyoruz. Çünkü uzaklık negatif olamaz. Eksi ikinin mutlak değeri ne yapar? Artı iki yapar. Hadi kontrol edelim. B noktasının x eksenine olan uzaklığı burasıdır. Kaç birimdir kuzucuklar? bir, iki, üç, dört birimdir. Evet. B noktasının y eksenine olan uzaklığı da nedir yine? bir, iki birimdir. Demek ki doğru yapmışız. Peki C noktasının x eksenine olan uzaklığına bakalım şimdi. C noktası burada. X eksenimiz yatay eksen. Uzaklığımız da burası olduğuna göre kaç birimdir? bir, iki birimdir. Peki y eksenine olan uzaklığı kaç birimdir C noktasının? Zaten y ekseni üzerinde olduğuna göre uzaklığı da sıfır birimdir deriz. Evet kuzucuklar, bu dersimizde sizlerle koordinat sistemi konusunu öğrendik. Bir sonraki dersimizde ise koordinat sistemi ile ilgili yeni nesil sorular çözeceğiz. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.